Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene yepyeni bir kazı kazan videosuna daha birlikteyiz. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler geçirmeyi temenni ediyorum. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bir tane, iki tane yüze katlamız var. Bir tane çifte şansımız, bir tane megamız, bir tane de ödül yağmurumuz var. Yüze katlalardan başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. <laughs> Şöyle on şey kırk üç yok. kırk sekiz maalesef. yirmi beşi göremedik. otuz yok. on dokuz yok. yirmi dokuz var. on sekiz var. kırk yok. dokuz maalesef. sıfır bir yok. kırk beş göremedik. on beş yok. yirmi dört yok. Hiç yok hem de. on bir yok. Bonuslara geçiyoruz. İlk kartımız boş çıktı arkadaşlar. Yüze katlamış. Şaşırmadık zaten. İkinci yüze katlamıza geldik sıra. on sekiz, kırk beş, yirmi dokuz, otuz bir, sıfır dokuz. Bakalım. yirmi iki göremedik. yirmi üç yok. kırk iki göremedik. kırk dokuz yok. otuz yediyi göremedik. on bir yok. Çarpı üç x çıktı arkadaşlar. üç yüz T L buradan geldi arkadaşlar. Yüze katladan. Ne varsa herhalde yüze katla da var. yirmi dörtü yok. yirmi beş yok. Biraz fazla kazımışız herhalde. otuz üç yok. on iki yok. Şuraya biraz fazla kazımışız da bonuslara geçiyoruz. Yüzük, atnalı ve taç. Buradan üç yüz T L ikramiye bulduk arkadaşlar. Yüze katladan. Bakalım çifte şanstan şansımız nasıl gidecek. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Başlıyoruz gene. sıfır yedi, sıfır dört, on iki, kırk üç, yirmi yedi ve sıfır iki. sıfır dokuzu göremedik. sıfır beş yok. Bakalım düz oluyor mu? yirmi yok. yirmi sekiz maalesef. kırk dokuz yok. on bir göremedik. on iki var. otuz dört yok. on üç, on üç, on üç yok. yirmi beş yok. Niyeyse bu yirmi dört yok. Biraz çiziyor herhalde bu kaşıkta. otuz üç göremedik. kırk bir yok. otuz yedi yok. yirmi yedi var. on yok. Şimdiye kadar bir çiçek de çıkmadı arkadaşlar. yirmi altı yok. otuz yok.
yirmi iki yok. kırk altı yok. Evet, kırk yok. sıfır bir yok. iki var. üç, dört var. Heh, bir tane çiçek bulduk ama bir şeye yaramaz tabii ki. Ve kırk sekiz. Bak, çiçekte iki yüz T L varmış. Onu da vermemiş. Çifte şansımız boş çıktı arkadaşlar. Sıra geldik mega altına. <clears throat> Bakalım bir ikramiye bulabilecek miyiz? Bonuslardan başlayalım gene. Bonuslar boş. sıfır altı, otuz beş, sıfır dokuz, sıfır bir, yirmi, otuz iki ve otuz bir. sıfır sekiz yok. otuz yedi maalesef. on üç yok. on yedi göremedik. sıfır yedi yok. on dört yok. on iki yok. on göremedik. otuz dokuz yok. on sekiz göremedik. sıfır üç yok. yirmi beş maalesef. yirmi üç yok. Bir daha yirmi üç çıktı. otuz sekiz, on beş, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, sıfır dört, yirmi altı, otuz üç, sıfır üç ve yirmi sekiz. Arkadaşlar mega altınımız da boş. Yüze katlarda çıkıyor. Bu iki yüzlük kartlarda çıkmıyor arkadaşlar. Şans. Geldik son kartımız mega şey e, ödül yağmuruna. Bonuslardan başlayalım gene. Para sembolü gene yok bonuslarda. Şöyle. otuz, sıfır dört, on iki, kırk üç, yirmi beş, otuz beş. Bakalım bir sayı bulabilecek miyiz? kırk altı yok. otuz üç maalesef. on altımız yok. on üç, on iki var, on üç yok. sıfır sekiz yok. otuz sekiz maalesef. yirmi dokuz yok. yirmi dört yok. on dört yok. otuz dört. Şuna bak, hep birer sayı kenardan. yirmi beş var mı? yirmi beş var arkadaşlar. iki yüz T L geldi buradan yirmi beşten. kırk, kırk yok.
kırk iki, kırk üç var. on sekiz yok. Kazı, dur bakayım. Heh, yirmi yedi yok. sıfır beş yok. on beş göremedik. kırk beş yok. yirmi altı yok. otuz dokuz yok. yirmi iki göremedik. yirmi bir yok. Bu herhalde kendini kurtaracak. sıfır yedi yok. Ve on. Evet arkadaşlar, ödül yağmurundan amorti çıkarttık. Bir de yüze katladan üç yüz T L çıkarttık. Yani beş yüz lira ikramiye bulduk. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Herkese mutlu, keyifli bir hafta sonları geçirmeyi temenni ederim. Sağlıcakla kalın.